Az önce yanlış kayıt kapatma düğmesine bastığım için özür dilerim. En son gün günlük görevi yapacağız demiştim.
Yanlışlıkla.
Şimdi onu yapacağım. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Şuradan şöyle.
Adı.
Şu anda ben yapıyorum. Sonra Elif Naz yapacak, yani kardeşim.
Adım Elif Naz. Söyleyeyim.
Zaten şey kanalı adımızda yazıyor ya, Alperen ve Elif Naz.
Abimin adı da Alperen.
Biliyorsunuz zaten.
Evet.
Çok uzun zaman önce biliyordunuz kanalı açmadan önce. Ay kanalı açtıktan sonra kardeşimi yeni ekledim kanala.
Evet. Evet. Ben yeni geldim.
Şuradan ulaştık.
Hep olmasını dilerdim. Sonunda oldu.
Evet, şimdi kardeşim yapacağız.
Zaten.
Sonra speedrun yapmaya çalışacağız.
O ne?
Yani çok hızlıca. Hadi yap bakalım kardeşim. Şimdi kardeşim yapıyor. Evet, geçti ilk düzlüğü. Gidiyor. Bunu aldı. Atladı arkadaşlar.
Ya ben şu trambolini tam da tutturamıyorum.
Bak aşağına bakacaksın. Orada olduğu yere bakacaksın.
Tamam.
Evet, bu çok fazla çıkmıyor arkadaşlar. En çok kağıt uçak görevleri çıkıyor.
Yapamıyorum zaten.
Şu canı alalım.
Ge- geçiyorum şimdi.
Evet. İnşallah geçeceksin. Evet, tutundun. Oo, çok iyi gidiyorsun. Burayı da geçtin. Ya bir anda nasıl bu kadar iyi oldun ya?
Bilmiyorum ki ben de.
Sen önceden oynamış mıydın bunu?
Oynamıştım. Ee, şey, bugün almıştım, oynamıştım.
He. Demek o yüzden.
Evet.
C- canın gitti. Dikkatli ol.
Tamam.
Evet, kardeşimiz de kazandı. Şimdi ben speedrun yapmaya çalışacağım. Yani hızlıca.
Ondan sonra istersen ben de yapayım.
Tamam. Şimdi çok hızlıca yapmaya çalışacağım. Şuradan şöyle. Hayır.
Ay.
Speedrun yapmayalım da seviyeye tekrar başlayalım. Evet. Şuradan. Şuradan şöyle şuradan. Buradan böyle. Hayır. Tamam. Arkadaşlar şöyle yapabiliriz. bir, iki, bir, iki. Tutun. Geç. Tekrar geç. Tamam. Buradan böyle. Buradan böyle. Hayır.
Neyse ki bunların üstüne. Ya buradan geçemiyor muyuz? Tekrar başlayalım artık.
Orada geçiş yer vardı.
Evet.
Ben bence orada şey olsaydı daha iyi olurdu.
Evet. Evet. Orayı kaldırmışlar ama.
Evet.
bir, iki, bir, iki.
Çok kötü oldu böyle.
Buradan böyle, buradan böyle o zaman. Buraya geçebiliyoruz. Buradan böyle.
Abi şeyi alsana.
Neyi? Ha, almayı unuttum. Şuradan şöyle geçelim. Buradan. Hemen şöyle şöyle şöyle. Evet, kazandım. Ne kadardı? otuz beş saniyede. Bence iyi bir süre.
Şimdi ben yapacağım.
Evet, yap bakalım. Şimdi kardeşim yapacak speedrun. Bakalım ne kadar iyi.
İyi gidiyorum ilk başlarda.
Ay, niye almadın şunu ya? Şimdi aldım.
Unuttum bir anda. Yani çok normal bir şey. Sen de unuttun ya.
Evet, düştün. Tekrar başla istersen.
Olur.
Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle. Şuradan böyle, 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 böyle. Buradan böyle gidiyoruz. Buradan böyle. Sen gidiyorsun tabii. Yanlış anlamayın.
Evet.
Hayır. Tekrar başla.
Evet.
Tamam. Şimdi tekrar.
Bunu da yapamazsam artık olsun.
Yani yuh.
Çıkarız.
Şuradan, şuradan şöyle. Hadi geç, geç. Geçemedin. Şimdi çıkalım artık. Yapacak bir şey şey yok. Evet, sandık açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Yeni bir şey. Ya büyük kulaklar. Buradan da yeni bir şey galiba. Evet. Çocuk başı çıktı. Şimdi bakalım hangi şeylerimiz var. Deal with it var. Böyle tamam. Evet arkadaşlar.
Ve
Şimdi Backrooms'a nasıl düşürürüz tekrar gösteriyoruz.
evet, unutanlar vardır belki. İstemeyenler vardır.
Şimdi size bir yol göstereceğim. Bir de çok güzel fotoğraf çekileceğiz. Onu ben şey başlığı olarak koyacağım.
Ha.
He. Video başlığı olarak değil de video görseli olarak koyacağım. Çok güzel bir görüntü olacak bence. Evet, şimdi şu asansörü binmemiz gerek.
Taş gitme. Gel taş. Tamam. Şimdi buraya bir tane taş koyuyoruz. Tekrar geri gidelim. Aa, düştüm.
Ay ay ay.
Şuradan şöyle geç geç.
Hmm.
Tam bir tane daha taş alıyoruz. Burada taş kalmadığı için buraya gideceğiz. Tamam.
İki tane lazım.
Evet. Bir tanesini koyduk zaten. Asansör gel. Teleferik mi neyse artık. Hayır taş gitme. Evet, bu taşın üstüne koymamız lazım. Aa, çok zor bir şey. Şuradan şöyle yapsak olmadı. Tamam. Tamam oldu. Hayır. Olmadı. Dur seni bırak.
Sen bana bu taktiği gösterme.
Aa, çok güzel bir fotoğraf çekilmem lazım.
Ama öteki türlüdür.
Hayır ya, düşmeyin. Siz ne yapıyorsunuz taşlar ya? Taşlar benimle oyun oynuyor.
Evet galiba.
Benden oyun oynayamazsınız. Neyse şunu ortasına bir tane taş koyarım ben de. Bir tane daha taş koyarım.
İşte ben de bunu düşünüyordum.
İkisinin ortasına bir tane taş koyarım yani. Niye kendimi zorluyorum ki onlarla?
Evet.
Gel asansör.
Merak etme abi, ses duydursanız esnerim.
Evet. Aa, ya ah be ya sen de bir dur ya. Şunlar durmadı, şimdi de sen durmuyorsun. Tamam, ikinizin üstüne koyacağım. Taş sen de düzel.
Düzelseniz yapacağız. Ama kendini zorlama.
Ama yap.
Ne gerek var?
Şuradan. Düşme. Düşme. Tamam. Şuralarda bir yerde açık var. Ah be. Buralarda bir yerde oyunda bir açıklık varmış. Kapatmayı unutmuşlar. Ah. Ya bir olmadı.
Ben deneyeyim mi?
Yok ya, geçilmiyor. Evet, şöyle atlayalım. Ya Backrooms'a her zaman düştüğüm şeyi şimdi yapamıyorum. Böyle düşüyoruz aslında oraya da. Ya oyunda açık yok. Açık var diyorlar ama yok sanki.
Bizde yok galiba. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bay bay.
Durun.
Bay bay.
Bye bye.